Ben Nurettin Asar, bin dokuz yüz yetmiş beş Balıkesir doğumluyum. Evli ve bir çocuk babasıyım. bin dokuz yüz seksen üç yılında babam Fahrettin Asar'ın kurmuş olduğu ASAR Trans nakliyat firmasında Seka Kağıt Fabrikası'nın nakliye işiyle başladık. Burada Hürriyet, Milliyet, Cumhuriyet ve benzeri gazetelerin yurt içinde taşımalarını yaptık. Sektöre adım attık ve büyüyerek devam ettik. Seka Kağıt Fabrikası'nın kapanmasından sonra Toprak Seramik, Eczacıbaşı, Matel gibi firmaların taşımalarını yaptık. Babamı iki bin yılında elim bir trafik kazasında kaybettikten sonra ikinci kuşak olarak nakliye sektörüne devam ediyorum. Burada ilke olarak yük taşımak değil, güven taşıma ilkesiyle yola çıktığımız Balıkesir'de yerel olan firmaların yine yurt içi ve yurt dışı nakliyelerini yapmaktayım. Balıkesir'e güzel hizmetler vermek istiyoruz. Aynı zamanda Beşiktaş'ın kongre üyesiyim. Balıkesir Spor'da yöneticiyim. Ticaret Odası'nda da yönetimde görev almaktayım. Aynı zamanda eğitim sektöründe eşimle açmış olduğumuz bir anaokulumuz var. Bahçeli Evler'de faaliyet sürdürmekteyiz. Bu tip faaliyetlerle şehrimize biz de bir katma değer katmak istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Ben de bir BASİAD üyesi olmaktan onur duyuyorum. Bizleri hepimizi Balıkesir'deki iş adamları ve kişileri toplayıp bizleri bir araya getirip böyle güzel projeler yaptıkları için BASİAD ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.